Yanlış. Hepten yanlış. Kökten yanlış. Olmamalı. E ne oluyor şimdi? Şimdi adamlar diyor ki bir işe girişin diyor ki AK Parti'den tanışın var mı?
Çok yanlış.
Abi o zaten o zaten zaten sorma. Onu zaten sorma.
Merhaba değerli İstanbul Times T V izleyenleri. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Esenler ilçesinde yapıyoruz. Vatandaşlarımıza Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hem AK Parti Genel Başkanı hem de Cumhurbaşkanı olması için ne düşündüklerini soruyoruz. Videomuzu izledikten sonra henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olun. İyi seyirler.
Ee, orası onu karıştırmıyorum ama ben H D P'çiyim, ben H D P.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, tamam Erdoğan hem AK Parti Genel Başkanı hem Cumhurbaşkanı, doğru mu değil mi?
Cumhur dost doğru.
Çok yanlış. Yanlış çünkü bir Cumhurbaşkanlığı e, Cumhurbaşkanlığı e, Cumhurbaşkanlığı yapar.
Parti başkanı olamaz.
Parti başkanı olamaz. Öyle bir şey olamaz. Kesinlikle öyle bir şey yok.
Karşıyız.
Parti başkanı olursa parti başkanı olur. O zaman Cumhurbaşkanı olmasın o zaman.
Doğru değil. Doğru değil. Kendisi de onun sıkıntısını hissediyor. Konuşmayı seviyor. İcraatlarını dillendirmeyi seviyor. Yani o çizgiyi biz de ayıramıyoruz, kendisi de ayıramıyor.
Çizgiyi ayıramıyor.
He, ayıramıyor. Yani orada çok ince bir çizgi var. Haklı olarak sistem, başkanlık sistemi gibi bir sistem.
Yanlış yani. Sonuçta yanlış diyorsunuz.
Yanlış, yanlış yani düzeltilmesi gereken bir konu.
Bence yanlış. Partili Cumhurbaşkanı olmaması lazım.
Ayrı üstü olacak.
Evet.
Erdoğan'ın hem Cumhurbaşkanı hem parti genel başkanı olması doğru mu yanlış mı?
Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız bir devlet büyüğümüzdür ama tabii ki Cumhurbaşkanlığı olsa daha iyi olur yani. İki şey tek bir tane olsa olur yani. İki, iki tanesi Yani iki tanesi biraz daha ağır kaçıyor vatandaş olarak bize.
baba gibi.
Hiç karşılamıyorum.
Yanlış.
Tamamıyla tamamıyla bitmiştir. Bitiktir.
Yani hem Cumhurbaşkanı hem genel başkan olması yanlış.
De görmek istemiyorum.
Yanlış.
Yanlış görüm. Yani belki size sizin soru siz, ha ha tamam anladım ama yani hiçbirisini de görmek istemiyorum.
Doğrudur.
İkisi bir arada.
Er, nasıl, ben siyasete pek fazla...
Hem partinin genel başkanı şu an hem de Cumhurbaşkanı. Yasa değiştirdi iki sene önce. Eskiden Cumhurbaşkanı üstü.
Cumhur Cumhurbaşkanı olması bence süper bir şey. Çok güzel.
Yani AK Parti genel başkanı olması da iyi mi? İkisi beraber.
İkisi bir beraber olmalı.
Tamam zaten öyle, teşekkürler.
Yanlış, kendi kararına kendi onay veriyor. Böyle bir saçmalık olamaz yani zaten mantıken yani.
Yanlış.
Yanlış buluyorum açıkçası.
Bu bence yanlış bir şey. Ee, arkadaşım da dediği gibi kendi kararını kendisi kabul ediyor. Ee, bazı şeyler artık değişmeli. Kendisi de evet, ikisinden birisi olmalı kesinlikle.
AK Parti Genel Başkanı biliyorum da Cumhurbaşkanı.
Evet.
Yani doğru mu yanlış mı bu?
Doğru mu yanlış mı? Bilmiyorum, doğru diyorlarsa doğrudur.
Size sorduk, size göre.
Bence de doğru yani.
Teşekkür ederim.
Değil, yanlış. Hepten yanlış. Kökten yanlış.
Neden efendim? Atatürk de öyleymiş diyorlar.
Ya kardeşim nerede Atatürk?
Hem parti başkanı hem Cumhurbaşkanı.
İşte biz de onu diyoruz.
Yanlış.
Değil mi?
Evet.
Cumhurbaşkanı bağımsız olması lazım.
Parti başkanı olmamalı.
Olmamalı. E ne oluyor şimdi? Şimdi adamlar diyor ki bir işe giricin diyor ki AK Parti'den tanışın var mı? Ne oldu bu Türkiye? Ne oldu? Bu millet nereye gidiyor? Haberi yok. E ne olacak? Bir siyasetçi işe girici, ben de seyredeceğim. O zaman ben çocuğum niye okuyor arkadaşım? Değil mi?
Okumaya gerek yok.
Ha, okumaya gerek yok. Veyahut da AK Partili. Benden olmayan terör. Olmaz arkadaş, olmaz.
Abi ne diyelim, teşekkür ederim.
Benim oğlum fakülte mezunu boşta. AK Parti'ye oy veriyor.
Abi gel buraya soralım.
Ya oralısın, buralısın.
Benim oğlum, benim oğlum boşta.
E, boşta.
Neden boşta abi?
Ben AK Partili diyor ya.
E sen işini bilemiyorsun.
E diyor hemen veriyorlar AK Parti'ye.
Hani nerede?
Ya bütün diyorlar kardeşim AK Parti'den kağıt getir ya.
Hani nerede? Benim oğlum şeyde fakülte mezunu boşta. Ben AK Parti'ye geldi geleli bir AK Parti'ye veriyorum ben.
Bak diyor sen demek yolla, yolları bilmiyorsun.
Benim oğlum burada burada oturuyorum.
İşte yolları bilmiyorsun dedi. Sen
Yol, yolları bilmiyorum diye yok.
Bak, Benim torunum AK Partili.
Ben ona veriyorum. Öyle bir şey yok.
Okul bitti, polis oldu.
Öyle bir şey
Ben de yalan yok. Ben neyse doğruyu konuşuyorum. Anladın mı? Ha. Hemen oldu. Ama konum komşum dolamıyor. Bak torunum yeminle konuşuyor. He, açıktan söylüyor.
Partiden istifa etmesi lazım.
Sadece Cumhurbaşkanı olsun.
Tabii.
Partiden istifa etmeli.
Abi siyasette hiç ilgilenmiyorum.
Tamam.
Bir daha sorar mısınız?
Erdoğan hem AK Parti Genel Başkanı hem de Cumhurbaşkanı. Bazıları diyorlar ki ikisi bir arada olmaz. Birisini tercih etmeli diyor.
Olamaz abi. Cumhurbaşkanı sadece olması lazım.
AK Parti Genel Başkanı olmasın.
Evet abi.
Doğru.
İkisi de olsun.
Olsun.
Bence yanlış.
Tek olmalı.
Evet bence.
Erdoğan hem Cumhurbaşkanı hem AK Parti Genel Başkanı. Buna itiraz edenler var. Siz ne diyorsunuz?
Yani bence e, Cumhurbaşkanı bağımsız olmalı. Bir partiye yönelik olmamalı. Ben evet tabii ki hani bir partinin başkanı olmamalı bence.
Herkesin üstünde olmalı.
Ben buna karşı çıkıyorum.
Tek Cumhurbaşkanı olsun.
Bu şekilde.
Tepeden üstten hepsinin babası olsun.
Evet, kesinlikle öyle.
Yanlış bence. Tek e, tek adam yani nasıl söylesem.
Ya parti başkanı Cumhurbaşkanı olmalı diyor.
e, Aynen öyle. Öyle bir şey olmaz yani, haksızlık olur tabii ki. Kesinlikle öyle.
Ben kesinlikle yanlış olduğunu düşünüyorum. Sonuçta ülkeyi yönetirken e, C H P'li ne bileyim işte İyi Partili, ha, diğer partiler de var. Hem Cumhurbaşkanı hem bir partinin baş, başkanı olmak tarafsızlığını bitirir. Zamanında verildi.
Ya ben yanlış olduğunu düşünüyorum.
Sadece Cumhurbaşkanı olmalı.
Evet, ya Cumhurbaşkanı olacak ya da AK Parti'nin başkanı olacak. İkisinden birini yapmalı.
Ya doğru olur mu? Tabii ki doğru değil yani.
Evet.
Doğru olur mu?
Niye doğru değil?
Ya u, u, uymaz yani. Çünkü biz tabii ki hem ge, ge, gerek, gerektiği zaman A K P Genel Başkanı, gerektiği zaman Cumhurbaşkanı ya.
Hem o hem o. Dava açtıdan Cumhurbaşkanı hakaretten açıyor. Mesela biz on dört ay ceza aldık.
Öyle oluyor yani.
Cumhurbaşkanı. Halbuki AK Parti'yi eleştirmişti adam.
Tabii.
Hayır diyor, Cumhurbaşkanı eleştirmesin diyor. İşine geldiği gibi.
Onun, onun için olmaması lazım. Bu, bu, bu sistemin kalkması lazım.
Tek olmalı.
Kalkacak yani.
Parlamenter sisteme dönüş.
Elbette ki. Güçlendirilmiş. Tabii ki değiştirecek bazı yerler güçlendirilmiş dediğimiz bu. Hani ki bazı güzel olmaz yani, olmaması lazım.
Evet, bir tek kişi bir tek adam da olmayacak.
Olmayacak da yani, bitecek bu.
Çok sıkıntı zaten.
Biter bu yani. Hiç bunun
üç yılda iki
Bence yanlış çünkü ister istemez bir taraf tutma olur. Bu da etik bir şey değil bence. O yüzden olmaması daha iyi olurdu.
tek Cumhurbaşkanı olması lazım diyorsunuz.
Evet.
Bence doğru çünkü kim başa gelse partisinin de başında durur bence.
Daha önce yoktu mesela.
Cumhurbaşkanı da olur.
Partiden istifa ediyorlardı.
Ama bence bundan sonra bundan sonra olabilir Tayyip Erdoğan yaptığı için.
Demirel, Özal.
Evet.
Yani.
Yanlış.
Yanlış. Neden yanlış?
Yanlış abi, yanlış.
Bir
Yanlış. Her şey onun elinde. Her bak hani emekliye kaç kuruş zam verdi? Bana kaç kuruş zam verdi?
on dört buçuk.
yüz elli kuruş zam verdi bana. Bir pazar yapmıyor.
Sıkıntı.
Sıkıntı.
Yani ikisi aynı anda olmaz. Ya genel başkan ya cumhurbaşkanı.
Olmaz, olmaz abi.
Yani bizce yani bizce bir sakıncası yok.
Yani daha önce ayrı ayrıydı. Partiden istifa ediyorlardı. İkisi bir arada olabilir.
Olabilir yani.
Abi o eksik. Dünya lideri o zaten.
Öyle mi?
Tabii dünya lideri o ya.
Yani ikisi olabilir.
Ya üçü de olur. Dünyayı yöneten zaten o.
Tamam, bütün partileri kapatalım, hepsinin başkanı olsun.
Tabii tabii olsun.
Çok teşekkür ederim.
Şey değil.
Sağ ol.
Doğrudur.
İkisi olabilir.
Doğrudur, ikisi de olabilir. Geleceğin tekrar yirmi birinci yüzyılın da lideridir.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Gene.
Yanlış.
Neden yanlış?
Yani e, bir insan en olan şey herkesin Cumhurbaşkanı olmalı. Partili Cumhurbaşkanı'na ben karşıyım. Yani e, birileri birileri birilerini denetleyecek.
Parti
Tek kişiyle bu ülke yürümüyor.
tek Allah mahsus.
Yani hayır, tekli Allah'tan başkası yönetemez. Yani tek tekli tekli bir şey yönetilmiyor.
Tek olamaz ya. Allah tek olur.
Yani birileri birilerini denetlemesi lazım. Bir kişinin ağzına bu ülke bakmamalı lazım. Türkiye Cumhuriyeti bir kişinin ağzına baktığı sürece batmaya mahkum. Herkesin hali belli ortada görüküyor.
Bu Erdoğan olmak zorunda değil, tek kişi olmamalı.
Ya tek kişi olmamalı yani, ben çoğuldan yanayım. Çoğuldan yanayım. Yani Cumhurbaşkanı olacak, başbakan, yani herkes birbirini denetleyecek yani. Denetlemeli yani. Ben şimdi meclise hiçbir hükmü yok ki. Ben meclise adam seçmişim, hiçbir hükmü yok. Ne danışılıyor meclise? Evet, meclise ne danışılıyor? Bu zamana kadar meclise ne karar çıkıyor? Bankalar satılmış, o satılmış, burası satılmış, köprüler satılmış. Yani ne satılıyor yani?
Bir de üstelik artırdılar. dört yüzden altı yüz oldu. O da yanlış. Çok teşekkür ederim abi. Sağ olun.
Yani altı yüz tane milletvekiline bu ülkenin ihtiyacı yok zaten. Gerek yok ki. Hiç gerek yok ki.
Çok teşekkür ederim.
Biz bir biz biz bir tane Cumhurbaşkanı seçelim, o zaman milletvekiline ihtiyacı yok. Meclise de ihtiyacımız yok bizim. Gerek yok, niye boşuna para verelim? İşçiye gelince üç milyon lira, iki milyon lira emekli maaşı ver. Milletvekili, Cumhurbaşkanı yüz milyar maaş alsın. Bu hak mı, reva mı?
Yanlış.
Teşekkür ederim abi, sağ olun.
Dünyada böyle bir sistem yok. Ya dünyada böyle bir sistem yok. Nasıl bir sistem yok dersen bugün Avrupa'da bir milletvekili işçinin en fazla üç dört katını alıyor. Türkiye'de on dört katını alıyor.
Yüksek fark çok.
Buraya geldikleri zaman böyle elleri pençede böyle etrafımızda dolanlar. Ondan sonra adamları seçiyorsun. Başımıza geçti mi Azrail kesiyor. Affedersin bizi içeri tıkmaya tehditler bilmem neler. Nedir ya, biz Türk'üz kardeşim. Bizi kimse tehdit edemez. Bizim, benim Allah'tan başka kimseden korkum yok.
Abi bayağı kızgınsın. Hayırdır? Seni bu hale ne getirdi?
Ülke yönetimini görüyorsun. İnsanlar işsiz, güçsüz, aç, evine ekmek götüremiyor. Yani ne olacak yani? Şurada halk ekmeği kuyruğunu görüyor musunuz şurada ya? Adam diyor ki, adam diyor ki halk ekmeğe dağıtın diyor.
Ama sizden önce birisi dedi ki...
Vay efendim Esenler Belediye Başkanı çıkıyor ki halk ekmeğe dağıtamazsın diyor. Ne demek ya bu, reva mıdır ya? Bırak dağıtsın kardeşim adam ya.
Ama sizden önce birisi dedi ki binalar dedi iki trilyon dedi, arabalarda sıra var dedi.
O zaman soracaksın, soracaksın bu binada Esenler Belediye Başkanı'nın dairesi var mı deyin.
Cep telefonu.
Başkalarına sor, var mı yok mu? Kim yapmış bunu? Esenler Belediye Başkanı'yla kardeş yapıyor bunu ve artı Bağcılar Belediye Başkanı'na destekli yapıyorlar.
Burayı.
Evet.
Teşekkür ederim.
Sorsunlar, belediye başkanının burada dairesi var mı yok mu? Sor.
İkisi bir arada sıkıntı yok.
Sıkıntı yok. Şu anda bizim için sıkıntı.
Çok efendim, Erdoğan hem Cumhurbaşkanı hem AK Parti Genel Başkanı. Bu doğru mu yanlış mı?
Şimdi hemşerim ben sana bir şey söyleyeyim. Ben bir partinin başı varsa Cumhurbaşkanı bağımsız olur. Liderleri bir araya getirir. AK Parti'nin genel başkanı ayrı olur.
Cumhurbaşkanı.
Cumhurbaşkanı ayrı olur.
Yanlış mı bu şekil?
Bu yanlış.
Peki Atatürk de hem parti genel başkanı hem Cumhurbaşkanı, o da mı yanlıştı?
Şimdi abicim adam memleketi kurtarmış. Ülkeyi ha, savaş vardı.
Savaş vardı diyorsun. Başka şans.
Memleketi ha, başka şansı yoktu ondan da.
Ama şu an artık olmaması.
Ha, olmaması lazım.
Ya bu doğru değil ama şu anda biz kendimiz yaptık bunu. Hani e, bizim halkımız hani hatta şöyle söyleyeyim ben, pişman olan insanlar var. Hani seçimde ona oy verip sonradan hani keşke vermeseydim diyenler var. Ben dediğim gibi tarafsız bir şekilde konuşuyorum.
Yanlış mı doğru mu? Hem başkan hem...
Yanlış, bu yanlış.
Yanlıştır, tek olmalı.
Doğrudur.
İkisi bir arada olabilir.
Olabilir.
Doğru. Çünkü daha önce bunlar oldu.
Ne zaman bir tek
İsmet İnönü zamanında oldu. Hem Cumhurbaşkanı hem yani Atatürk zamanında oldu. Oldu oldu. Yani bu C H P zihniyetine gelince oluyor. AK Parti veya sağ kesime geldiği zaman olmuyor.
sıkıntı yok diyorsunuz.
Nasıl?
Sıkıntı yok.
Tamam. Yok.
Yok sıkıntı yok diyorsunuz yani.
Yok, sıkıntı yok.
Erdoğan hem Cumhurbaşkanı hem parti başkanı.
Abi o zaten o zaten zaten sorma. Onu zaten sorma. Onu zaten sorma. Bak ben diyorum ki bak burada bir esnafın kirası otuz milyar, yirmi milyar. yirmi milyar ya. Ya Allah rızası için ya. Ya bu insanlar ne yiyorlar? Ne yiyorlar? Ne yiyorlar ya? Ben bana dedi ki ya şu dükkanları kapatıyorum dedi. Gitti adam yattı evine. Biz ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Biz ne yapıyoruz? Ha ne yiyorum? Ne içiyorum? Benim çoluk bak benim evimde doğalgazımı kesmişler.
Çoluk var, çocuk var.
Doğalgazımı, doğalgazımı onu da yapan İmamoğlu.
İnter, in, internet kafeniz mi var?
Bir dakika, bir dakika. İnternet kafem var. Benim evimde benim iki yaşında çocuğum var.
Bu süreçte niye doğalgaz kesiyorsun? İmamoğlu kesmeyeceğiz demişti.
Ya sen, sen bak bak okulda kırtasiye malzemelerini sattırdılar, bir hafta sonra okulu kapattılar. Bir hafta sonra ya devletler on sene yirmi sene sonra hesabını yapıyor. on sene bunlar bir haftanın önce, bir hafta sonrasını göremiyor ya. Kırtasiye malzemesi insanların botu, kalemi, onu bunu aldırttılar, bir hafta sonra okulları kapattılar. Hayırdır ya?
Ama pandemi arttı, kapattık diyorlar ona duruma göre.
Bir hafta sonrasını hesap edemeyen bir devlet var olur mu ya? Bir hafta sonrasını ya. Öyle bir devlet mi var?
Abi haklısın. Öngörü yapması lazım diyorsun.
Ya bak beğenmediniz İsrail. Aşıları yapmış. Hani bir buçuk milyar aşı yapacaktı günde? Bir buçuk milyon.
Evet.
Hani bir buçuk milyon aşı yapacaktı? Bugün haberlere baktım. İki günde üç yüz elli yedi milyon yapmış.
yüz elli bin.
Ha, üç yüz elli idi.
Yavaş yavaş olacak inşallah.
E tamam işte bir buçuk milyon. Ya öngörü yok, öngörü. Öngörü yok. Şuradaki esnafı dolaşın. Esnafı burada durmayın.
Abi zaten üç milyon doz gelmiş. bir buçuk milyon yapsa iki günde bitecek.
Boş ver onu abi ya.
Ne olacak?
Es, esnafı dolaşın, esnafı.
Yaymamız lazım zamana. Yeni ilaç gelene kadar yaymamız lazım.
Bir esnafı dolaşın, esnafı. Şuradaki esnafı. Millet canından bıktı, canından. Bak ben altı aydır, altı aydır, altı aydır benim dükkanım iş yapmıyor.
Abi işte senin gibi konuşan yok.
dört ay bir kapattılar, şimdi iki aydır bir kapalı. Değil mi? altı aydır. Peki bana yardım ettiklerine sağ olsunlar.
İnternet,
beş tane hatuna maske verdiler, beş tane de bana. Bana yardımları bu.
Allah razı olsun.
Heh, bana kimse, bana kimse anlatmasın bir şey. Yavaş oğlum yavaş. Çıkın.
Haklısın, doğru.
Buralar bak televizyonları hangi kanalı açsam yok o ne demiş yok bu. Ya bana ne kimin ne dediğinden. Ya adam fosil olmuş artık bitmiş. Ya o böyle demiş. Ya bana ne onun dediğinden. Ben kendi halime bakıyorum.
Senin doğal gazını çözmüyor, elektriğini çözmüyor.
Bu kadar basit. Bu kadar basit. Benim iki milyar.
Senin çocuğun baba baba iki kilo portakala götürüp bir anlamı yok ki.
Benim anlamadığım şey ne biliyor musun? Bak milyon dolarlar, milyon dolarlar götüren adamı iki milyar.
Abi şu şu daireye iki trilyon diyorlar.
Boş ver onu, boş ver. Bir milyon bak. İnsana bak iki milyon sekiz yüz yirmi beş lira asgari ücret. Değil mi? iki bin sekiz yüz yirmi beş lira. Milyon dolarları götüren adamları bu adamlar savunuyor.
Doğru. En çok onlar savunuyor.
Bana ne İmamoğlu'ndan, bana ne Mansur Yavaş'tan, bana ne bilmem kimden. Bana ne kardeşim?
Abi yüzde yüzde elli, yüzde elli iki oy almışlar.
Ben kendime bakarım. Ben, ben... Ya alsınlar. Bir daha seçim olsun bak bakalım, ben hayatımda ben elli yaşıma geldim.
Demek ki istediğimiz.
Hiçbir seçimi bu kadar beklemedim. Hiçbir seçimi bu kadar beklemedim.
Çok mu kızgınsın abi?
Bu görmüyor musun halimizi?
Görüyorum işte, öğrenmek istiyorum. Ne yapacaksın?
Ne yapacağız?
Yarın seçim var.
He.
Sen oy kullanmayacağım dedim, bir destek vermiş oluyorsun.
Tamam. Şimdi ne olacak biliyor musun?
Seni bu hale getirenlere.
O tekine verecek, bu tekine verecek, bilmem ne olacak. Herkes dağılacak, herkes rahat.
Abi ne olacak bu ülkenin hali? Gerçekten doğru şeylere temas ettiniz. Yani şu an sizin internetiniz, doğalgazınızın kapalı olması nokta.
Şimdi bak biraz önce buradan bak bak son nokta.
Daha ötesi yok.
Biraz önce buradan giderken, faturayı yatırmaya giderken gördüm. Hala daha şimdi geldim yine aynı. Yok AK Parti. Adama soruyorsun niye AK Parti kardeşim? Ne verdi sana?
Köprülerimiz var, yollarımız var, barajlarımız var diyor.
Ne verdi sana? Ya ne olacak ya? Bak ben bir soru soruyorum.
Burada yürüyorum, ter, ter, tertemiz diyor.
Ben vatandaş olarak bir soru soruyorum. Diyorum ki kardeşim köprümüz var, yolumuz var, bilmem neyimiz var. Doğru mu? Ha, bunların hepsi yap işlet devret mi?
Evet.
Bizim vergilerimiz nerede?
Şimdi doğru soru.
Ya bunlara para verilmedi. Bunlara yapılırken para verilmedi. O zaman o zaman bizim vergilerimiz nerede?
Ödeyip, ödeyip geçiyoruz.
Ya benim dükkanım kapalı, benden gelir vergisi alıyor adam. Geliri olmayan dükkandan gel, geliri olmayan dükkandan gelir vergisi alıyor. Şu anda ben kapalı.
Abi ne olacak bu halimiz? Sana cevap veremiyorum. Ne olacak? Çünkü çok haklı konuşuyorsun.
Ha.
Cevabım yok. Ne olacak?
Bak buradakilere sor ne olacağını gör. Ha? Ha. Ha. Seçimde göreceğiz. Seçimde göreceğiz.
İyi yönde mi kötü yönde mi? Nasıl olacak? Yani bu mevcut iktidar gidecek mi?
Ya bu ben gittikten sonra milletvekili yemiş, öteki ye. Bana ne? Benim dükkanım kapalı. Ben iş yapmamışım. Adam vallahi uçuyor.
Yok, seçim gelecek dedim, ben anlamadım. Kaybedecek mi manasına mı?
Kaybedecekler. Hepsi kaybedecek. Hepsi.
O şey, o mana.
Bak Tayyip Erdoğan'ın başta durmasının sebebi nedir? Muhalefet yok.
Doğru.
Muhalefet olmadığı için o adamlar duruyor. Ya ben televizyonları teker teker kanalları değişiyorum ya bir tanesi.
Sorunlarını.
Dün akşam Habertürk'te, Habertürk'te ya izliyorum. Adam İyi Parti milletvekili. Ya bu esnaf bitmiş. Esnaf bitmiş diyor.
Sakarya milletvekili.
Akif neydi o?
Mehmet Akif Ersoy sunuyor.
Mehmet Akif Ersoy hemen lafı çeviriyor başka yere. Ya bırak konuşsun adam. Bırak bu esnaf bitmiş diye. Esnaf.
Konuşturmadı onu. Genel Başkan Yardımcısı, evet.
Konuşturmadı, çevir, çeviriyor. Çünkü yemin etmişler adamlar.
Ben diyor söz verdim konuşacağım diyor.
Adamlar yemin ettirmişler oraya çıkarken muhabirini de ötekini de hepsini yemin ettirmişler konuşmaması için. Yani ekonomiyi gündeme getirmeyin kardeşim. Dertleri bu.
Abi ne diyeyim? Yani sen şu an dedin ki doğalgaz doğalgaz kapanmış, elektrik kapanmış.
Ha burada çok eğer savunan varsa gelsin. Gelsin benim elektriğimi doğalgazımı ödesin. Boşuna konuşmasın.
Son nokta, ben ne diyeyim?
Ha, ha ben pandemi döneminde iş yerimi kapatıyor. Geliyorum iş yerini açıyorum bakarım elektrik kesmiş. Ya bu nasıl bir düzen ya?
Doğalgaz evde kesilmiş.
Ha? Bu nasıl bir düzen ya?
Abi zor. Allah yardımcımız olsun.
Kime bu, bu kadar insan Cengiz'e mi çalışıyor?
Beşli müteahhit diyorlar.
Tamam beşli çete doğru söylüyor. Bu kadar insan onlara çalışıyor abi. Köprü yapıyor adam şimdi. Ben para kazanmıyorum ama o köprülerin parası tıkır tıkır ödeniyor değil mi?
Geçmese de ödeyecek. kırk bin öğrenci demiş.
Ödeniyor. Ha ödeniyor.
Yoksa düşürdü. yüz yetmiş bin lira olmaz Osman Gazi. Derdi ki geçmiyor, düşüreyim kırka. Şimdi niye düşüreyim? Günlük kırk bin kişi alıyorum diyor.
Bak bana yedi yüz elli lira yardım yapıyormuş. Allah razı olsun. Allah var etsin.
O da zor alırsınız.
Hepsini. Allah fitil fitil burunlarından getirsin.
Onu da, al, onu da almak kolay değil ki abi.
Haram yiyenler herkes. Haram yiyen herkesin Allah burnundan fitil fitil getirsin. Kimin hakkı varsa ben bu dünyada değil öbür dünyada hiçbir bak. Kim olursa olsun hakkım helal olsun. Kim olursa ama bu baştakilerin başından sonuna kadar hakkım zehirdir. Bir kuruşum varsa hesabını istiyorum. Öbür dünyada hesabını soracağım. Bu dünyada yaklaşamıyoruz yanlarına.
İnşallah abi. Teşekkür ederim. Ya C H P'de mi?
Sadece onun değil ki. Anayasa mahkemelerinin de başkanı. Anladın mı abi?
Hepsini.
Tabii Anayasa Mahkemesi'nde şu an kaç tane üye var?
on altı sene falan galiba.
on altı mı on dokuz mu tam bilmiyorum.
on altı civarı ya on yedi.
Kim seçti hepsini?
İşte Cumhurbaşkanı seçtikleri var. Yargı.
Hayır, Cumhurbaşkanı seçtikleri var değil. Hepsini Cumhurbaşkanı seçti.
Ben tam emin değilim.
Anladın mı? Ben eminim. Araştıralım abi. Hepsini kendine getirdi. Dedi ki sen geliyorsun, sen geliyorsun, sen geliyorsun.
Yani diyorsun ki kaymakamdan, kaymakamdan emniyet müdüründen hepsi onda zaten diyorsun. Tek o değil, hepsi diyorsun.
Abi bak şimdi ben burada daha fazla açıklama yaparsam ne olacak biliyor musun? Emrecan Ulusal, bak yarın haberlerde görürsünüz. Emrecan Ulusal Cumhurbaşkanı'nın strateji, he he, vallahi stratejilerini değerlendirdiği için terörist ilan edildi.
Şafak operasyonu. Şafak operasyonu
Anladın mı? Abi bu iş böyle.
Bu iş böyle.
Koçbaşıyla.
Bu iş böyle abi, anladın mı?
O zaman çok detaya gitmeyelim.
Aynen girmeyelim.
Zaten kafe zorda, maskeyi çek.
Aynen. Çok aynen.
Zaten kafe zorda bir de
Tabii çok det- çok detaya girmeyelim. Şöyle söyleyeyim sana.
Silivri
Örnek verelim sana. Bugün İDO'ya bak, uçaklara bak. Bir koltuk boş görüyor musun?
yok.
Yok değil mi?
Orada pandemi yok.
Orada pandemi yok. Niye? Devletin cebine para giriyor. Peki bu kafeden ekmek yiyen üç milyon insan neden onlarda var?
Garson. Ki en garson yani daha başka çalışma çalışmasa aç.
Tabii canım. Yani bak garsonu, komisi, bulaşıkçısı, aşçısı bunlar niye aç?
Ona getiren
Çünkü gar- gariban, anladın mı? Onlara bulaşır. Anladın mı abi? Ama İDO'da boşluk yok.
Abi ne diyeyim? O kadar şey ne diyeyim?
Bak İDO'da boşluk yok. Türk Hava Yolları'nda boşluk yok. Niye biliyor musun?
Orada kapıda duruyor.
Niye biliyor musun?
Evet.
Niye biliyor musun? Para giriyor ya, onlara bulaşmıyor.
Orada oraya geçmiyor.
Sana bulaşır, bulaşır. Sen burada kalırsan sana da bulaşır. <laughs> Anladın mı? En son daha, daha fazla konuşsak bize bulaşırlar.
En iyisi.
Gerek yok. Eyvallah.
Teşekkür ederim.
O A K P'nin Cumhurbaşkanı. Partinin.
Tamam.
Yanlış çünkü sadece AK Parti'nin.
AK Parti.
Evet.
Çok tek olmalı değil mi?
Yanlıştır.
Ya o ya o.
Yanlıştır, yanlıştır.
Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Evet, son soracağız. Konuşmak isteyen varsa soralım.
Yanlış.
Olmamalı değil mi?
Partili oldu ya.
Partili olmamalı.
Aslında daha çok ben parlamenter sistemini istiyorum ya. Parlamenter sistem.
Güçlendirilmiş parlamenter sistem.
Ön- Evet. Eski sistem yani çünkü burada artık denetleyecek bir gücümüz yok.
Kimse yok. Tek
Hiç kimse yok. Bugün A B D'de bile görüyorsunuz Trump halkı sokağa çoktu kaybettiği halde en azından orada bir senato var, bir kongre var. Bizim ülkemizde denetleme yok.
denetleme o.
Tek bir adamda kaldı. Yani totaliter rejim dediğimiz olay.
Çok teşekkür ederim.
Rica
Abi şimdi bu bana göre e, yanlış ama şimdi biliyorsun Türkiye Anayasası'nda da böyle bir hakkı var. Bu hani yapılabilir bir şey.
Yeni yaptı, değişiklik yaptı. Öyle
Aynen. Böyle bir şey yapılabilir yani. Hani bu herhangi yani herhangi bir sen ben itiraz edemeyiz buna. Bu olabilir.
Sıkı.
Onu ben bilemem. Onu kendisi zaten hem Cumhurbaşkanı'dır hem şeydir. O
Çok teşekkür ederim. Evet, kapatıyoruz. Konuşmak isteyen varsa alalım.
Kesinlikle yanlış. Kesin.
Neden yanlış?
Bir cumhurbaşkanının öncelikle tarafsız olması lazım. Ee, tabii ki de hepsinin üstünde.
Hepsinin üstünde. Baba rolü.
E, bir cumhurbaşkanının kesinlikle tarafsız olması lazım. Yani AK Parti'ye giderse o zaman AK Parti'den yana olmuş oluyor. Niye e, ort- orta bir yolu bulmuyor?
Başkan olursa
Niye bağımsız bir yolu bulmuyor?
eskisi istifa edip Cumhurbaşkanı olabilir.
E, tabii ki de tabii.